Önümüzde birçok seçenek var. Peki hangi kamera nerede kullanılmalı? Fotoğraf ağırlıklı çekimler yapmak istiyorsanız, video ikinci plandaysa full frame bir D S L R makine tercih edebilirsiniz. Özellikle bizim kullandığımız makinenin dört K desteği olmaması ve video özellikleri sınırlı olması temel sinematik çekimler ve düşük bütçeli içerikler dışında bu makineyi kullanmamızı engelliyor. Fotoğraf ağırlıklı çekimleri, portre, manzara ve ürün fotoğrafçılığını bu makineyle rahatlıkla yapabilirsiniz. Günümüzde popüler olan giriş seviyesi fiyat performans ürünü olarak pazarlanan A P S C aynasız fotoğraf makineleri de özellikle sosyal medya içerikleri için bize önemli fırsatlar sunmaktadır. Bu makineler hafif ve kompakt çekimler için, seyahat vlogları ve sosyal medya içerikleri için uygundur. Film simülasyonları ile farklı renk profillerinde çekimler yapabiliyorsunuz. Bu kameraların dezavantajı ise düşük ışıkta sınırlı performans sağlamalarıdır. Ve bizim göz bebeğimiz olarak sinema projelerinde, kısa film ve belgesel projelerinde kullandığımız sinema kameralarımız. Bu kamerayı tercih etmemizin sebebi RAW ve ProRes desteği sunması ve yüksek dinamik aralıklara sahip olması. Peki bütçemizi biraz daha yükseltip full frame aynasız bir kameraya geçtiğimizde bizi neler bekliyor olacak? dört K video ve S-Log ile geniş renk düzenleme imkanı sunması özellikle belgesel çekimlerimizde bize yardımcı oluyor. Dezavantajı ise dört K'da uzun kullanım sürelerinde ısınma sorunu yaşatabiliyor olması.